Yepyeni bir günden herkese merhaba güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir kitap özeti videosuyla geldim bugün sizin karşınıza. Lagom kitabın adı, İsveçlerin yaşam felsefesini anlatan bir kitaptı. Bu sabah bitirdim ve büyük bir heyecanla böyle notlarımı size şimdi anlatacağım. Ben çok keyifle okudum, çok faydalı bir kitaptı. İnşallah siz de keyifle dinlersiniz. Hemen anlatıyorum. Kitap 3 bölümden oluşuyordu. 1. Kişisel hayatımızda lagom, 2. Aile hayatımızda lagom, 3. Dünyada lagom şeklinde böyle tane tane anlatmış. Lagom nedir? Kişisel hayatta lagom nedir? Onları konuşalım hemen. Lagom kelimesi İsveççe bir kelime. Tam olarak bir Türkçe karşılığı yok ama tanımı tam kararında, yeterince, ne az ne de çok. Tam beni çağrıştırıyor. İsveç kültüründe de denge, iç huzur, ölçülülük çok önemliymiş ve bu onlar için sadece bir kelime değil, bir yaşam felsefesi halinde yaşanıyormuş. Yani özetiyle aşırılıktan kaçınma, sade ama kaliteli yaşamak ve denge ve uyum içinde olmak anlamında. Minimalizm kavramının gelişmesiyle beraber bu lagom kavramı da dünyada dikkat çeken bir kavram haline gelmiş. Birinci bölüm kişisel yaşamda lagom. Mutlu yaşamın temelinin sade bir ev, huzurlu bir zihin ve dengeli bir beden olduğunu söyleyerek başlıyor bu bölüm. Ve bu bölümde 4 ana başlık var. Birincisi lagom ev. Çok tanıdık şeyler duyacaksınız, hazır olun. Mutluluk evde başlar çünkü evimiz bizim ruh halimizin yansımasıdır diye böyle yazar cümle kurmuş. İsveçlilerin evleri ne minimalist evler kadar boş ne de gösterişli evler kadar doluymuş. Kararında olarak tanımlıyor ve bununla ilgili yaptıkları belli rutinler varmış. Birincisi fazlalıklardan arınmak. Onlar aksine çok eşyaya sahip olmamakla övünen insanlarmış genel itibariyle. Gereksiz eşyanın zihin karmaşası yarattığını savunuyorlar. Eğer fazla eşyaları var mı yok mu bunu nasıl anlıyorlarmış? Birincisi bir eşyayı ararken 5 dakikadan fazla arıyorlar mı? İkincisi misafir gelmeden önce stres oluyorlar mı? Üçüncüsü hiç kullanmadıkları ama atamadıkları eşyalar var mı? Kendilerine böyle zaman zaman bu soruları sorarak evdeki fazlalıkları kontrol ederek arındırma işlemi yapıyorlarmış. Bir de ne tesadüftür ki bizim daha önce konuştuklarımızla ortak bir giren bir çıkan, yani bir şeyin yenisi geliyorsa eskisi gidecek kuralıyla hayatlarına genel itibariyle devam ediyorlarmış. Bunların hepsini biz zaten biliyorduk ama uyguladıklarımız var, uygulamadıklarımız var. Hadi bu kitabın özetini dinledikten sonra uygulamayanlar da uygulamaya başlasın. Sonra diyor ki eşyalardan arındıktan sonra evi dengeyle döşemek gerektiğini söylüyorlar. Onun da bir anlamı varmış onlar için. Yani mobilyalarda hem pratik hem de estetik olana yöneliyorlarmış. Gösterişli olana ya da gereksiz olana değil. Ve eşyayı atıp yenisini almak yerine olanı iyileştirerek yaşamlarını sürdürmeyi seviyorlarmış. Yeni olan en iyisi değil ama anlamı olan en iyisidir diye bir cümle vardı kitapta. Ben çok böyle etkilenmiştim bu cümleden. Burada bir tane marka örneği vermiş. İsveçlilerin bir marka böyle mobilya dükkanı var biliyorsunuz. Genelde hep fonksiyonel ve sade eşyalar var. Aslında oraya girdiğinizde yine bu ülkenin, yani İsveç'in kültürünü de böyle Biraz anlamış olabilirsiniz. Bu anlattığı kitaptaki lagoma uygun da çok fazla orada mobilya var. Yani hem pratik hem kullanışlı hem de dönüştürülebilir eşyalar şeklinde. Diğeri, ben buna şaşırmıştım. El emeği yaygınmış. Yani İsveçlilerde kendin yap kültürü çok yaygınmış. Ben bunu hiç bilmiyordum ve hiç tahmin etmiyordum. Mobilyalarını tamir etmek, eski bir avizeden bir vazo yapmak, bir eşyayı yeniden boyamak. Onlar için sadece ekonomik değil, yani aynı zamanda böyle bir hayat felsefesi için anlam taşıyan aktivite olarak bakıyorlarmış bunlara. Kitabın yazarı bu tarz aktivitelerin modern dünyanın hızına karşı bir panzehir şeklinde olduğunu tanımlayarak böyle bir cümle daha yazmış. Bu cümle yine beni etkiledi. İnşallah sizi de etkilemiştir. Çünkü gerçekten öyle ve ben de böyle düşünüyorum. Şu an modern dünyada etrafımızda sürekli bir alma, tüketim çılgınlığı var. Bunun içerisinde olanı yenilemek daha bana da değerli geliyor ki yaşamımdan görüyorsunuz zaten. Bunun alma gücünün olup olmamasıyla alakası yok. Alamayan için de aynı şey geçerli. Bence alan için de aynı şey geçerli. Olanı yenilemek her zaman en güzeli, ta ki kullanılmayacak seviyeye gelene kadar. Yine onların kültüründe böyle kişisel hayatta lagomda doğayı eve taşımaya çok önem veriyorlarmış. Ben buna çok alışamadım. Yani evde hep böyle doğal malzemeler, yün şeyler, ahşap eşyalar kullanıyorlarmış. Buna da alıştım. Şu anda çok seviyorum ama benim için iş işten geçti. Eşyalarımı zaten almıştım. Ama bugünkü zevkim, keyfim olsa kesinlikle evimi çok farklı döşerdim. Evin her yerinde bitkiler varmış. Ben bunu çok istiyorum ama henüz cesaret edemedim. Evde bitkilerin olmasına çok özen gösteriyorlarmış. Ve onlar için bitkiler sadece bir dekor olarak değil, aynı zamanda evde yaşayan birer dost olarak anlamlıymış. Ve kitapta yazar diyor ki bitkilerine isim veren İsveçliler var. Onların her birine o kadar değer veriyor ki isimlendirmiş ve onlara isimleriyle hitap ederek böyle sulayan, işte ilgilenen insanlar varmış yaşayan. Yine Lagom'a göre de mesela doğadan topladığınız taşları, işte deniz kabuklarını, parçaları, yaprakları, onlarla yapılan objeler de çok anlamlıymış. Bu felsefeyle ilgilenenlerin bu tarz şeyleri deneyip evlerinde uygulamaları da tavsiye ediliyor. İlerleyen zamanlarda belki yaparız öyle şeyler. Ben şu an tam anlayamıyorum ama bitkiyi çok istiyorum, evde bitki. Onlara isim verir miyim bilmiyorum. Bakarız gidişata göre. Aynı zamanda Lagom evlerinde ışık ve loşluk dengesi de çok önemliymiş. İsveç ülke olarak çok uzun ve çok soğuk kışlara sahip bir ülke. Yani kışın günlerin çok uzun bir kesimi karanlık olarak geçiyor. Burada Aralık'tan Mart'a kadar çok sert kış oluyor ve en ilginci muhtemelen hani dünyada bulunduğu konumuyla alakalı olarak Stockholm'de Aralık ayının sadece günde 5 ya da 6 saati aydınlıkmış. Kalan bütün saatleri karanlık olarak geçiyormuş. Bir de çok fazla kar yağıyormuş. Kışın, kış olduğu süre boyunca da her yer karla kaplı oluyormuş. Aslında tam benlik. Ama onlar bu tarz durumlarla da baş etmeyi öğrenmişler. Bu karanlık ve soğukla baş etmek için ona karşıt olarak Bugünleri de anlamlandırarak, bu kitapta yoktu, ben başka bir belgeselde izlemiştim. Huzurlu ortam oluşturma kültürleri varmış. Yani evde sıcak içecekler, mum ışığı, sade yemekler, sevdiklerinle bir arada masalar gibi şeylerle bu karanlık günlerin geçmesini bekliyorlarmış ve mutlu bir şekilde geçiriyorlarmış. Şimdi kitaba dönelim. İsveçliler için de o yüzden doğal ışık en önemli şeylerden biriymiş. Sadece ince tül perdeler, yani güneşin eve girmesine çok değer veriyorlarmış. Açık renk duvarlar ve beyaz yüzeyler. Onlar için aydınlık sembolize eden her şey. Geceleri de loş ışıkla evlerini ışıklandırıyorlarmış. Ve çok fazla mum kullanıyorlarmış. Yani mum kullanımı onların hayatının birer parçasının halindeymiş. Kitabın bu bölümünde diyor ki eğer siz de mum ışığını merak ediyorsanız ya da bunun oluşturduğu hissin ne olduğunu merak ediyorsanız kitap okurken bir kere mum yakmayı deneyin. İşte sıcak bir içecek alın ve o şekilde bir ortamda kitap okuyun. Aradaki farkı göreceksiniz diyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Benim mum kültürüm kesinlikle yok. Beğeniyorum, hoşuma gidiyor ama o ne hissettiriyor onu henüz bilmiyorum. Denersem yine anlatırım, paylaşırım size. Bu bölümün sonunda diyor ki yine evlerde lagomda, kişisel hayatta lagomda temizlik ve basit hijyen alışkanlıklarına sahip olmalı insanlar diyor. Bu bölümden size verebileceğim en anlamlı bilgi, halı yerine hep kilim kullanıyorlarmış. Yine benim en sevdiğim özelliklerden ve evimde kullandığım şeylerden biri. Yıkanabilir, temizlenebilir, kendileri müdahale edebileceği tarz eşya olarak kilim tercih ediyorlarmış. Ben de çok seviyorum. O büyük halıları gördükçe yoruluyorum. Böyle onun o ağırlığı benim üzerime geliyor sanki. Benim evimdeki halılar ince ve makineye genelde girebilir. Maalesef iki tane büyük halım var. Onları yıkamaya vermek zorundayım ama kilimin tek benim için korkusu, çocuklarım küçük olduğu için kayma durumu. Yani altına aslında onunla ilgili de çok güzel yapıştırıcılar çıkmış. Yani değerlendirilebilir. Evde kilim çok kullanışlı ve çok sürdürülebilir. Temizlik açısından da çok bence daha temizliğe müsait diye düşünüyorum. İkinci bölümde kitap aile ve ilişkilerde lagom demiş. Onlar da ne denge için neler yapıyorlar. Şimdi onları anlatacağım size. İsveç'te arkadaşlık kavramı çok değerliymiş. İnsanlar birbirleriyle arkadaş olmak için değil, sohbet etmek için değil, gerçekten dinlemek için birbirlerini dinliyorlarmış. Yani birbirlerini dinliyorlarmış. Dostlukları az ama çok güçlü dostluklar kuruyorlarmış. Kimse kimsenin hayatına karışmıyor. Onlara alan tanıyormuş. Herkes yine kendi hayatını yaşıyormuş. Sosyal ilişkilerinde de ne aşırı yakın ne aşırı uzak, ne sessizlikte kaybolmak ne de konuşmada boğulmak diye böyle bir bölüm vardı. Çok uygulanabilir ve çok güzel. Ben genel anlamda bu şekilde. Ben kitapları okurken hep kendi hayatımı sorgulayarak okuduğum için arada kendimle ilgili örnekler veriyorum. Bana uygun olanlar, olmayanlar. Bence bu bilgiler böyle daha uygulanabilir oluyor böyle olduğunda. İlişkilerde öyle olmak gerekiyor. Ben genelde ilişkilerimde o şekilde. Duygusal ölçülülük de yine onların karakterinin bir parçasıymış. Duygularını bastırmak değil, kontrollü şekilde duygularını yaşamaya alan açıyorlarmış. Romantik ilişkilerde lagom nasıl oluyor? Yani ikili ilişkilerde yine onlarda da denge ön planda. Onlar için aşk yoğun duygulardan öte, saygı, denge ve bireysel özgürlük şeklinde tanımlanıyormuş. Partnerler birbirlerinin hayatına, alanına müdahale etmiyorlar. Roller eşit, kadın erkek iş bölümü paylaşılıyor.
Birlikte ol ama birbirine bağımlı olma mantığı var ve aynı zamanda da İsveçliler yine beraber ama ayrı zaman da geçirmeyi seviyorlarmış. Yani beraberken çok güzel ama ayrı zaman geçirmenin keyfinden de kendilerini mahrum bırakmıyorlarmış. Örneğin bir akşam vakti birisi kitabını okur, diğeri yürümek istiyorsa yürüyüşüne çıkar. Her şeyi beraber yapmak zorunda değillermiş. Akşam bir araya geldiklerinde böylece birbirlerine de anlatacak şeyleri oluyormuş. Güzel yani bu bize çok uygun. Genelde bizde de böyle bazı ilişkilerin dışında. Ve bence çok güzel geliyor kulağa. Gerçek yakınlığında biraz mesafeyle büyüyeceğine inanıyorlarmış. Şimdi sırada ebeveynlikte lagom, anne babalıkta bakalım nasıllarmış. Onlara göre çocuklar erken yaşta özgür bırakılır. 2 yaşındaki bir çocuk doğada yürüyüp elleriyle her şeyi keşfetmeye çabalar ve onlar da buna alan açarlarmış. Okula başlamanın yaşı geç, 7 civarı başlıyorlarmış. Çünkü oyun onlar için öğrenmenin bir parçası anlamındaymış. Aşırı korumacılıkları yokmuş ama tam bir ilgisizlikleri de yokmuş. Anne baba çocuk için bir rehber niteliğinde onlara emir veren değil, onları yönlendiren şeklinde yaşıyorlarmış. Aynı zamanda ebeveynlikte de kadın erkek eşitliği varmış. Baba da doğum izni alabiliyormuş. Anne de çalışma hakkını sürdürebilirmiş. Ve çocuk her iki ebeveynle de aynı ilgi ve sevgiyle büyüme ortamına sahipmiş genelde ailelerde. Bir çocuğa en büyük hediyenin ona kendi kanatlarıyla uçmayı öğretebilmek olduğunu söylüyor. Bunlar genelde bizim de bildiğimiz, yaşadığımız şeyler. Çocuk konusu ortak olunca bence çoğunluğumuz aynı yere geliyoruz. Sadece bence korumacılık anlamında biz birazcık daha korumacıyız. Ben en azından kendimi öyle tanımlayabilirim. Biraz daha korumacıyım. Özgürlük konusunda çok korkulu ve kaygılıyım. Aşırı özgür olmalarını istiyor muyum, istemiyor muyum? Bundan hiç emin değilim. Bazı arkadaşlarım var, çocuklarının çok özgür olmasını istiyor. Ben o noktada kendimi aşamıyorum. Dengeli gitmeye çalışıyorum ama bir çıt böyle daha karışan anne tutumum bence hep ön planda olmaya devam edecek. Bu benim için çok aşılması zor bir şey ve ben bundan rahatsız değilim. Kutlamaları da aynı zamanda kendine özgüymüş. Kutlama yapmayı çok seviyorlarmış. Beraber bir şeyleri paylaşmayı, işte bir araya gelmeyi, kutlama yemeklerini. Kutlamaları kesinlikle gösterişli ve abartılı olmuyormuş. Amaç onlar için gerçekten o an bir araya gelmek. Masalarında böyle genelde ev yapımı kendi hazırladıkları şeyler olurmuş. Doğal malzemeler olurmuş. Ölçülü bir coşkuları varmış. Daha sakince bir coşku yaşıyorlarmış bence bize göre. Benim anladığım o oldu. Bir de hediyeler için düşünülmüş küçücük bir hediye, anlamlı bir hediye onlar için her şeyden değerliymiş. Yani hediyelere fazla para harcamak yerine daha çok kişisel çaba yapmayı seviyorlarmış. Sıradaki bölüm kitabın son bölümü. 3. bölüm Dünyada Lagom nedir, nasıldır? Yazara göre onu anlatacağım size. Bu bölümde şunu anlatıyor. Yani bir insanın huzuru doğayla, toplumla ve çevreyle kurduğu ilişkiyle doğru orantılıdır diyor. İsveç kültürü 3 temel değere odaklıymış. Birincisi topluluk bilinci, ikincisi doğa sevgisi, Üçüncüsü de sürdürülebilir bir yaşam istekleri. İsveç toplumunda herkesin bireysel özgürlüğü olduğu kadar toplumsal sorumlulukları da ön plandaymış. Yani yardımlaşma, gönüllülük, mahalle dayanışması, bu tarz şeylere çok önem veriyorlarmış. Mesela birisi bahçe temizlerken komşusu ona yardım edebiliyormuş. Birlikte bahçe temizleyebiliyorlarmış. Yani kimse ben merkezli değil genelde. Toplumsal uyum, yani biz şeklinde yaşamaya çalışıyorlarmış. Kibir ve gösteriş bu toplumda kesinlikle hoş karşılanmıyormuş. Yani alçak gönüllü olmak en esas olan şeymiş. Benim en sevdiğim şey. Kibirle ilgili burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benim mesela veli ortamlarında girdiğim herhangi bir ortamda en tahammül edemediğim şey kibir, ego. Kendini bir şey zannedip toplumda ön plana çıkmaya çalışan hiç kimseye tahammülüm yok. Onları görmezden gelerek yaşıyorum. Mutlaka benim çevremde de var. Yani sizin çevrenizde de vardır. Her yerde bunları görüyoruz. Görmezden geliyorum. Yani sonra onlarla hiç iletişim kurmuyorum. Tamamen iletişime kendimi kapatıyorum. Önce şans veriyorum. Yani şans vermekten kastım hani herkese normal davranıyorum. Bakıyorum zaman içerisinde kibirler var, egolar var. Başka insanları küçümsediklerini görüyorum. Beni küçümsemesi değil, herhangi birini küçümsemesi bir insanın benim için yeterli. Ondan soğuyabilmem için. Sonra hemen geri çekilip böyle ağ örüyorum. İşte öne bir şey örüyorum, barikat kuruyorum. O insanlarla ilişkimi kesiyorum. Alçak gönüllü olmak çok değerli, çok kıymetli. Böyle düşünüyorum çok doğal olmak gerekirse. Doğaya saygı onlar için çok ön plandaymış ve doğayla da bağ kurarak yaşıyorlarmış. Yazın göllerde yüzüp işte sonbaharda ormanlarda yürümek onların özellikle yaptığı aktiviteleriymiş. Kışın da karın sessizliğiyle yaşıyorlarmış. Herkesin doğaya erişim hakkı diye bir yasaları varmış. Herkes doğada özgürce gezebilir, kamp kurabilir, meyve toplayabilir ama doğaya zarar vermezmiş. Aynı zamanda bu yasa çevreyle insan arasındaki etik dengeyi koruyormuş. Dünya için evlerinde ne yapıyorlar? Enerji tasarrufu mesela, o konudan bahsetmiş yine yazar burada. Bilinçli tüketimin ne kadar önemli olduğunu anlatmış. Gereksiz ışıkları kapat, perdeleri gündüz açık tut, kısa duşlar al, çamaşırlarını düşük ısıda yıka, elektronik cihazları fişten çek. Ben bunu hiç yapmıyorum. Yani yapmak lazım. Hepimizin yapması lazım. Doğaya karşı bir şeyler yapabilmek için aslında yapanımız var, yapmayanımız var. Daha çok yaparsak daha iyi olur diye düşünenlerimiz var. Ben bütçeyi değil, onlar için vicdanı da hafifleten bir şey olarak bakıyorlarmış. Ve hani herkesin yaptığı küçük küçük davranışların bir araya geldiğinde tüm dünyaya aslında ne kadar katkısı olabileceğini vurguluyor. Yemek konularında da yemek için tüketim yerine onun bilinçli bir seçim olduğunu söylüyor yazar, kitabın yazarı. Ve 3 tane temel öneri veriyor. Birincisi, yerel üreticiyi destekle. Yani mevsiminde yakın çevredeki yerel şeyler satan yerlerden satış yap diyor. İkinci olarak israf etme diyor. Artan yemekleri değerlendir, dondur, paylaş, bu tarz şeylerle çöpe atma yeter ki. Üçüncüsü, et tüketimini azaltmayı tavsiye ediyor. Bitkiyle beslenmeyi daha çok Hayatlarına dahil etmeleri gerektiğini söylüyor. Böyle öneriler veriyor. Günlük hayatta da sürdürülebilirlik, yani bir şeyin devam etmesinin büyük alışkanlıklarla değil küçük şeylerle başlayabileceğini, olabileceğini söylüyor. Bunun için de önerileri var. Diyor ki poşet yerine bez çanta kullan. Plastik şişe yerine yeniden doldurulabilir şişeler kullan. Yanında taşı, plastik şişe alma. Kendi arabanı kullanmak yerine toplu taşımayı daha çok tercih et ki egzozdan çıkan o zehirli duman doğaya daha az zarar versin. Geri dönüşümünü evinde rutinleştir. Eşyalarını geri dönüştür, bir şeyler yap, onlarla ilgilen. Kullan at yerine kullan uzun anlayışını benimse hayatında diyor. Ve doğayı korumanın insanların iç dengesini korumak için ne kadar değerli olduğunu vurgulayarak bu bölümü de bitiriyor. Yani lagom yaşamak bir şeyi mükemmel yapmaya çabalamamak, tam kararında yapmayı bilmektir diyor. Ne çok çalışmak, ne aşırı tembellik, ne aşırı sahip olmak, ne de her şeyden vazgeçmek, ne sürekli daha fazla peşinde koşmak, ne de hayattan elini eteğini çekmek. Dengeyi bilinçli şekilde seçmenin çok önemli olduğunu vurguluyor. Ve bunun sonucunda dengeyi bilinçli şekilde seçtiğinde de en değerli şeyi kazanırsın, o da zaman diyerek bu bölümü bitiriyor. Günde bir kez doğaya çık diyor. Yine bu bölümde tavsiyelerine devam ediyor. Günde bir kez mutlaka doğaya çık diyor. Kahveni hızlı hızlı değil biraz daha yavaş iç diyor. Giyinirken gerçekten sevdiğin birkaç parçayla yetin. Kıyafetin yok diye sürekli bir şeyler alma diyor. Çocuklarınla ya da arkadaşlarınla ekranlar kapalı bir şekilde sohbet et diye tavsiyeler veriyor. Yani lagom sadece bireysel huzur için değil, dünyaya karşı bir sorumluluk olarak tanımlandığı için diyor ki evin, bedenin, ilişkilerin dengede olduğunda dünyaya daha faydalı olacağımızı söylüyor. Fazla tüketmediğinde başkalarının da hakkını koruyacağımızı söylüyor. Doğayla uyumlu yaşadığında da hem kendi ruhunu iyileştirirsin hem de doğayı iyileştirirsin diyor. Son cümlede yazar okuyucuyu şöyle içten bir yazıyla uğurluyor. Onu size söyleyeceğim. Muhtemelen zaten birçok açıdan lagoma uygun şekilde yaşıyor olabilirsin. Ama bundan sonra artık bunu bilinçli şekilde de yapabilirsin. Bu da senin için bir seçim diyor. Yani lagom hepimizin içinde zaten var. Biz sadece onu hatırlamayı unutmuşuz. Hayatın ritmini aslında dışarıdan değil içeriden ayarlamak gerektiğini bize hatırlattı. Mükemmel olmaya ne de her şeyi sahiplenmeye gerek var. Asıl zenginliğin sade ve huzurlu olan tam kararı halinde olduğunu söylüyor kitap. Yani genel anlamda benim anladığım bu. Kelime bu arada hiç önemli değil. İsveçli olması da hiç önemli değil. Ben kelimeleri veya ülkeleri burada takılmamanızı rica edeceğim. Burada önemli olan dünyada bir grup insan var. Bu şekilde yaşıyorlar. Güzel yaşıyorlar kendilerine göre. Bunları da araştırmış uzmanlar ve anlatıyorlar. Ben de size bunu anlatıyorum. Böyle düşünebilirsiniz. Çünkü iyilik ve güzellik neredeyse onu bulmak gerekiyor. O yüzden size bunu özellikle anlatmayı tercih ettim. Farkında olmadan bildiğimiz şeyler. Dediğim gibi ben de çok eksik olanlarım var ki hatta onların hepsini ayrıca not aldım. Dikkat ederek yaşamaya çabalayacağım. Kendimi o zaman daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum. Bilinçli olarak devam edeceğim. Bazı şeyleri bilinçli olarak yapacağım. Bugün anlatmak istediklerim bu kadar. İnşallah keyifle dinlemişsinizdir. Çok güzel bilgiler vardı. Daha da çok yani videolar çıkartabilirim. Bir kitaptan o kadar çok şey anlatabilirim ki size. Ama ben en önemli yerlerini Anlatarak sade bir şekilde sizi de çok fazla sıkmadan akılda kalıcı bir şekilde anlatmak için elimden geleni yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Videolarımız devam edecek. Yine eskisi gibi daha sık bir şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. Bu arada kanalıma yeni gelenler abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beraber hayatımızı burada güzelleştirmeye devam ederiz. Kanalımda olanlar da varlıklarınız için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmazsanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir de yorum bırakırsanız sizi daha yakından tanımamı sağlarsınız. Aramızdaki bağlar daha da kuvvetlenmiş olur. Çok uzattım. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yepyeni bir video ile karşınızda olacağım inşallah. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın.